İGA Yanımda logosu. İstanbul Havalimanı'nda erişilebilir bir seyahat mümkün yazar. Ceyda Düvenci, sunucu. Konuklar Zeliha Işık, Hülya Çelikok.
Efendim bir İGA Yanımda videosunda daha yine birlikteyiz. Ben yine çok keyif alacağım bir programı sunacağım için çok heyecanlıyım. Yine birbirinden kıymetli bilgiler veriyor olacağız sizlere ama bu defa her videomuzda ayrı ayrı olduğu gibi bir ana başlığın altında toplamaya çalışıyoruz. Erişilebilir havalimanı özelliklerimizi sizlere sıralamada. Biliyorsunuz İstanbul Havalimanı Avrupa'da en başarılı erişilebilir havalimanı oldu. Ödüllere doymuyoruz. Bütün ekip, artık ben de kendimi ekipten biri olarak varsaydığım için ödülden ödüle koşmaya devam etmek için elimizden gelen tüm e, gayreti gösteriyoruz gelişebilmek adına. Ve dedik ki zaten biz danışıyoruz özel ihtiyaç sahibi bireylere. Neden onlarla tek tek videoda açık açık sizin karşınızda danışmıyoruz? Niye eksiklerimizi konuşurken sizin karşınızda konuşmuyoruz? Böylelikle tabii ki yaptığımız her şeyi onurlandıracağız. Teşekkür edeceğiz, tebrik edeceğiz kendimizi de. Ama eksiklerimizi de birlikte bulalım. Böylelikle gelişmeye devam edelim. Bugün konuğumun da deyimiyle sağır dilsizler için erişilebilir havalimanı özelliklerimizden bahsedeceğimiz bir video hazırladık sizlere. Çok güzel bir misafirim var. Çok güzel iki misafirim var. Biri yirmi altı yaşında, yedi kardeşten e, sağır dilsiz üç kardeşten biri. yedi kardeşin üçü sağır dilsiz, bir tanesi daha işitme engelli ama e, takılan e, bir makineyle artık duyabiliyor. E, dolayısıyla o hayatına bizler gibi devam edebiliyor ama yedi kardeşten üçü sağır dilsiz hayatına başarıyla devam ediyor. Üçü de milli sporcu. Şimdi konuğum Zeliha, sevgili Zeliha Işık, karate'de dünya üçüncüsü. Son İran'da yapılan dünya olimpiyatlarında karate'de ülkemize üçüncülük madalyası taşımış. Zeliha ile biz bugün e, alanımızda sağır dilsizlerle ilgili eksiklerimiz üzerine konuşacağız. Deneyimlerini konuşacağız ama bunu nasıl yapacağız? Tabii ki Hülya Çelik Ok'la birlikte yapacağız. Sevgili Hülya işaret dili tercümanı. İGA'da çalışıyor ama mesleği de işaret dili tercümanlığı. Çünkü annesi babası sağır dilsiz. Annemle babamla büyüdüğüm dünyada ikinci dilimdi zaten bu diyor, işaret dili. Dolayısıyla da işaret dili tercümanı olmak kaçınılmaz mesleğimdi. Mutlulukla yapıyorum diyor. Zaten yüzünde güller açıyor. Tanıdığınızda siz de benim kadar hak vereceksiniz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Harika. Ee, Hülya'cığım sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldin. E, zaman ayırdın.
Hoş bulduk.
Teşekkürler. Şimdi minicik e, Zeliha'ya da lütfen söyle.
Seve seve.
Alanda sağır dilsizler için biz neler yaptık? İGA yanımda diyebilmek için, dimdik durabilmek için neler yaptık? Ondan e, izleyenlere bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra da zaten sizlerle deneyim konuşacağız. Efendim, aslında işitme engelli diyoruz ama Zeliha dedi ki yayından önce sordum. Biz de evet işitme engelli terimini çok kullandık ama sonra sağır dilsizde karar kıldık. Lütfen beni anons ederken de bahsederken de sağır dilsiz deyin dedi. O yüzden ondan icazet alarak böyle söylüyorum aslına bakarsanız. Biz sağır dilsiz bireylerimiz için nasıl İGA yanımda diyebiliyoruz? Her şeyden önce bunu söylemem gerekiyor. Arkamda portakal rengi info yazan noktalar var. Üzerinde ekran olan. yirmi üç noktada var bu portakal rengi ekranlar. İşte onun içinde aslında Hülya var ve onun gibi e, işaret dili tercümanlarımız var. yedi yirmi dört oradalar, canlı canlı. Aşağıda bir ofisleri var, oradan karşılarında bir kamera var, oradan buraya bağlanıyorlar. Sağır dilsiz bireylerimiz alana girdiğinde hemen bu info desklere, danışma desklerine geliyorlar, danışma masalarına ekranlı. Ve oradan işaret dili tercümanlarımıza birebir bağlanıyorlar canlı ve diyorlar ki ben alandayım, sağır dilsizim, lütfen bana bağımsız yolculuğum için yol göster. Anlaşıyorlar orada. Tercümanlarımız bireylere, sağır dilsiz bireylerimize alanda nasıl hareket edeceklerine dair bütün bilgileri ekrandan veriyor. Ama yok, eğer ben yanımda bir eşlikçi istiyorum derseniz İGA yanımda burada size şuraya kadar yanınızda oluyor. Hava yollarının sizlere tahsis ettiği işaret dili tercümanı asistanlarınıza yönlendirmede yardımcı oluyor. Yine size bir yere kadar bağımsızlığınızı teslim ediyor. Siz isterseniz uçağa kadar bağımsız gidebilirsiniz. Yok ben biraz ilk uçuşum endişeliyim, yanıma bir asistan istiyorum diyorsanız İGA yanımda sizi o asistana kadar bağımsız bir şekilde yönlendirmesini yapıyor. Bunlar çok kıymetli diye düşünüyorum. Bu önemli. İkincisi, bu yeni bir haber aslına bakarsanız. İstanbul Havalimanı için İGA yanımda şöyle bir proje başlatmış. Arkadaşlarımın deyimiyle şimdi Zeliha'ya da soracağım zaten. Her isme kendi alfabesiyle tek tek harfleriyle söylemek yerine kişiye özel kısa işaretler varmış işaret dilinde. Mesela şimdi ben Zeliha'ya soracağım, arada bir düşünsün Ceyda ne olurdu işaret dilinde diye. Kişinin dış görüntüsünün özelliğinden bir hareket belirlerlermiş. İGA Yanımda ekibi de bunu öğrenince sosyal medyada ve internet sitesinin üzerinden bir yarışma başlatmış ve demiş ki sizce İstanbul Havalimanı'nın işaret dilindeki karşılığı kısaca ne olsun?
Büyük bir yarışma düzenlenmiş, sekiz yüz kadar video yarışmış ve efendim Ali İsmi Öner kazanmış. Şimdi e, Hülya'ya soracağım, hangi işaret artık İstanbul Havalimanı'nın?
İstanbul Havalimanı.
İstanbul Havalimanı. Ha, üç parmaklı da bunu yapıyoruz.
Üç parmaklı, evet.
İstanbul, bu İstanbul zaten.
İstanbul, İstanbul, evet.
Bu da üç parmaklı havalimanı oluyor.
Havalimanı, evet.
Bu artık İstanbul Havalimanı'nın işaret dilindeki karşılığı sayılıyor bizler için. Zeliha'ya soralım mı Ceyda'ya ne derdi? Yani bana mı diyecek? Ceyda'ya özel mi oluyor o? Çok merak ediyorum şimdi ne olduğunu.
Kıvırcık saçtan, evet, Ceyda denilebilir diyor.
Kıvırcık saçlardan böyle olurdu diyorsun. Tamam, bundan sonra böyle yapıyorum ismimi. İsmimi de öğrenmiş oldum işaret dilinde. Teşekkür ederim. Efendim İGA Yanımda da sağır dilsiz bireylerimizin yanında olmak konusunda seçeneklerimiz bitmiyor. Bununla da sınırlı değil. Her şeyden önce hep ne diyorum? ist airport nokta com, şuraya arkadaşlarım yazıyor. ist airport nokta com internet sitesinde İGA Yanımda bölümüne girdiğinizde zaten bütün bilgileri alabiliyorsunuz ama şöyle şeyler yapmış İGA Yanımda sayfasında. Görüntülü çağrı merkezi. İnternet sitesinde görüntülü çağrı merkezi var. ist airport nokta com İGA Yanımda görüntülü çağrı merkezinde yine işaret dili bilen arkadaşlarımızın sunumuyla alandaki kolaylıkları öğrenme şansına sahip oluyorsunuz. Bunun dışında sıkça sorulan sorular, internet sitelerinin vazgeçilmezi biliyorsunuz. Sıkça sorulan sorular için de şöyle bir şey yapmış İGA Yanımda. Sıkça sorulan soruları Türkçe ve uluslararası işaret dilinde videolarını koymuşlar cevaplarına ve sorularına. Biliyorsunuz işaret dili hem bölgesel hem de evrensel bir dili var. Tıpkı Türkçe ve İngilizce gibi. Türkçe ve uluslararası işaret dilinde alanla ilgili sıkça sorulan soruların videolarını da yine internet sitesinden ulaşıp izlemeniz mümkün. Tabii ki ayçiçek kartlarımız. Daha önceki videolarımızda da sevgili Duran Hoca söylemişti, bu ayçiçek kartlarının özelliklerini alanın belli yerlerine koyun ki biz e, seyahat e, yapan kişiler de öğrenelim ayçiçek kartları ne, takanı anlayalım, önemseyelim ve yardımcı olalım. Sadece kullanan değil, kullanmayan da öğrensin. Dolayısıyla bununla da ilgili çalışmalarımız var. Belki de bitti. Bu videoyu birkaç sene sonra izliyorsanız alanda artık o da var demektir. E, bu yaka kartları, ayçiçek yaka kartları sağır dilsiz bireylerimizin de hayatını kolaylaştırıyor. Zeliha'nın da boynuna hemen taktık. Bunlar benim size vereceğim bilgiler. İGA Yanımda alanda sağır dilsiz bireylerimiz için nelerimiz var sorularının cevabı olsun. Şimdi Zeliha'ya dönelim. E, nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda mı? Hemen bir e, madalyanı görmek istiyoruz. İran'da düzenlenen uluslararası, değil mi? Dünya Şampiyonası'nda karatede üçüncü oldun. Bravo.
Evet.
Evet. Ailende üç milli sporcusunuz.
Üç kardeşti.
Üç kardeş ve sağır dilsiz üç kardeş.
Üçünde de var. Hepsi sağır dilsiz. Evet.
Peki uluslararası platformda ülkesini temsil eden bir milli sporcu olarak havalimanımızla ilgili geri bildirimini alabilir miyiz? Aslında biz yayından önce biraz sohbet ettik. Ben de bu arada fonda sesim devam etsin siz izlerken onları. E, bir kere seyahat ettiğini söyledi İstanbul Havalimanı'nda Zeliha.
Yani şöyle, e, normalde, e, daha önceleri tabii, e, havalimanlarında bir işitme engellinin tek bireysel olarak, e, gelmesi, bir yere, bir yerden bir yere gitmesi çok zor.
Evet.
E, tabii bu, burada kioskların, e, işaret dili kioskların içerisinde işaret dili olması bizim için bir nebze de olsa hayatımıza, e, kolaylık veriyor ve, e, en azından yardım başkası, başkasından yardım almadan bireysel olarak hareket etmek bizim için önemli bir şey oldu diyor.
Aslında bizim sloganımızın da altını çizmiş oluyor Zeliha. Çünkü biz erişilebilir havalimanı derken biraz bağımsızlığın da peşindeyiz. Yardım almadan birey olarak hareket edebilmesinin öneminin çok altını çiziyoruz. O yüzden bu kıymetli. Onay aldık arkadaşlar bu konuda.
Diğer havalimanlarında tabii ki de bu yok diyor. Biz yazışarak anlaşmakta sıkıntı yaşıyoruz. Ee, de, e, yanımıza refakatçi istemek zorunda kalıyoruz. Bu da pek hoşlarına giden bir şey değil. Ama burada, e, kimseye, kimseden destek almadan görüntülü olarak görüşerek, e, istedikleri bilgiyi alıp bireysel olarak hareket etmeleri bizim için daha iyi oldu diyor.
Çok önemli. Peki şimdi biz tabii ki pozitif yaptığımız şeylerin görülmesi ve hayata iyi, olumlu şeyler katmaktan dolayı çok mutluyuz. Ama şimdi bizde önemli olan niye misafirsiniz bizde programımızda? Çünkü görmediğimiz şeyleri bize söylemenizi istiyoruz. Mesela biz bugün bu programı yapmadan önce bu havalimanında seyahat ederken acaba kioskları fark etti mi? Onun için olduğunu anladı mı? Ayçiçek kartlarını anladı mı? Bunları biz anlatmadan önce hayatında kullandı mı?
Kartların da kioskların da ne işe yaradığını bilmiyordum tabii ki de diyor.
Farkında değildi.
Farkında değildim. Hani, e, gördüm ama, e, ne, ne yani bize de hitap ettiğini bilmiyordum diyor.
Ne yaparsak görünür kılacağız biz kioskları.
Yani, e, olabildiğince bunu, e, deneyimli olarak, yani hani bunu görsel olarak da, e, göstermek lazım ki iş, işitme engellilerin görebileceği alanlarda, e, görsel olarak bir video şeklinde gösterilmesi gerekir ki sağır dilsizler geldiği zaman burada en azından onların destek alabileceği bir yer olması için.
Peki Zeliha'nın eklemek istediği bir şey var mı? Kendi dünyasında onu daha bağımsızlaştırabileceğimiz ya da daha yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı? Bu arada şunu da belirteceğim. Pandemi önlem ve anonsları biz hep duyuyoruz ya, bu yayın sırasında bile işte maskenizi takmayı unutmayın, kişisel mesafenize dikkat edin anonsları ve önlem bilgileri. Bunlar İstanbul Havalimanı'nda İGA Yanımda sayesinde işaret diliyle ekranlarda da veriliyor. Ee, bazı ekranlar var alanda çeşitli bölgelerde. Orada işaret diliyle pandemi önlemleri ve yapılması gerekenler anlatılıyor. Biz bunu da tabii alanın içine yerleştirdik.
Eee, işitme engelliler için, e, eğer bir şey yapılıyorsa bunun, e, yapıldığı alanlarda, e, işaret dilinin olduğunu belirten bir amblemin bizim görebileceğimiz yerlerde olması yeterli ki bunların zaten olması bence çok güzel bir şey. Hani benim artık koyabileceğim zaten hiçbir şey yok. Çünkü hiçbir yerde olmayan şeyi biz burada gördük ama sadece farkında değiliz diyor.
Evet, aslında bunu tüm milli sporcularımızı davet ediyoruz ve ağırlıyoruz. Hepsinden duyuyoruz. Uluslararası yarışmalar için e, ülke gezen sporcularımız, özel ihtiyaç sahibi sporcularımız hep bize bu geri bildirimi veriyor. Gerçekten diğer havalimanlarında olmayan incelik e, ve hayat kolaylaştırıcı şeyler var bu alanda diye. İşte zaten biraz bu videoları da bu yüzden yapıyoruz aslında bakarsanız. Daha iyi duyulmak, daha detaylı anlatabilmek için. Daha önce biz bütün alanı gezmiştik, hep beraber sizlere anlatmıştık. Ama bunları şimdi detaylandırıp birebir böyle alanlarına ayırıp böyle videolar çekmek de kıymetli. Belki de sosyal medya hesaplarında duyururlarsa gibi geliyor bana. Şimdi mesela Zeliha dese ki benim gibi arkadaşlara işte İstanbul Havalimanı'nda İGA Yanımda var ve böyle böyle şeyler var gibi, biraz dilden dile de olacakmış gibi geliyor bana.
Ee, Zeliha zaten daha önce, e, bu kioskları anlattığımızda da söyledi.
Evet.
Ee, gelenler hep yazışarak anlaşmaya çalışıyorlar ama yazışmada sıkıntı yaşıyorlar. Ee, biraz önce de kendisi söyledi, hani programdan sonra ben bir video çekeyim kendi, e, sosyal medyamda paylaşıp kendi arkadaşlarıma.
Evet, söyledim.
Bu şekilde, e, tabii bu şekilde anlatmak belki de kendi çevremde daha çok hızlı yayılabilir. Çünkü, e, diğer havalimanında bir kere çantasını kaybetmiş. O çantasını bulana kadar, işte gerektiği şey kişilere ulaşana kadar çok sıkıntı yaşadım diyor.
Çok zor, tabii.
E, burası da çok büyük bir yer. E, burada da bir yerlere ulaşmak hani zor ama böyle bir şeyin olduğunu ben, e, video çekip kendi hesabımda paylaşmak isterim, çevreme paylaşmak isterim diyor.
Tabii. Çok önemli. Son olarak hayatla ilgili planlarını öğrenebilir miyiz? Yakında yarışması var mı? Yarışma dışında neler yapıyor? Biraz onu tanıyıp teşekkür edeceğim sizlere.
Olimpiyatlar var Mayıs ayında. bir, bir on beş Brezilya'da bir olimpiyat yarışması var bir on beş Mayıs'ta. Burada da bir yarışması var. Şu an, e, antrenmanlarım var, çalışıyorum. İki yarışmaya da çalış-, hazırlanıyorum diyor.
Spor dışında mesleği var mı? Çalışıyor mu?
Yok, çalışmıyorum. Üniversite mezunuyum. Haziran'da üniversiteden mezun oldum. Öğretmenlikten mezun oldum. E, sporuma devam ediyorum. Pandemi nedeniyle işe başlayamadım. Uzmanlık olarak hani internetten iş başvuruları yaptım tabii ki de ama diyor daha bir yanıt gelmedi. Ama, e, ileride kendime bir yer açıp işitme engelli çocukları eğitmek istiyorum diyor.
Müthiş bir şey. Bize zaman ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Videonun altına paylaştığı, e, paylaşımın altına yorumlar gelirse, fikirler gelirse lütfen bizimle paylaşsın. Bizler de ondan geri bildirim almaya devam etmek istiyoruz.
Tamam.
Bu arada tabii sen de sağır dilsiz bir ailenin çocuğu olarak annenin babanın gözüyle de buraya baktığını düşünüyorum.
Evet.
Senin eklemek istediğin bir şey varsa onu da almak isterim Hülya'cığım.
Evet. Şu an eklemek istediğim bir şey yok. Ee, olduğum yerden ve yaptığım işten çok mutluyum. Çünkü benim aileme hitap ediyorlar her şeyden önce.
Tabii.
Onların mutlu olması, e, beni daha çok mutlu ediyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim bir yayınımızın daha sonuna geliyoruz. İGA Yanımda, yanınızda olmaya devam edecek. Biz e, gerçekten gönlümüzle bu yolculuğa çıktık. Herkesin bağımsız bir hayat yaşaması e, hakkı. Biz böyle düşünüyoruz. Sevgiyle çıktığımız bu yolda bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Tüm yorumlarınızı ve geri bildirimlerinizi videolarımızın altına rica ediyoruz yazmanızı. Ancak birlikte gelişebiliriz çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.